Sen ve
Efe dondurmacı abisine geldi.
Limonlu ve çikolatalı.
Şimdi dondurma siparişini veriyor. Efe'cim kaç top yiyeceksin? İki. Oo, neli istedin?
Al bakalım.
Heh. Yakala Efe.
Aa.
Aa, dondurma yok.
Bak bu kadar hızlı olmaz yakışıklı ya.
Sadece külahı. Dondurma nerede? Abisi.
Kaçmış dondurma.
Kaçmış Efe'cim.
Efe bu kadar hızlı davranınca kaçtı, ver bakalım onu.
Efe yakala.
Aa.
Aa.
Aa. Aa.
<laughs>
Aha.
Aa, dondurmayı yakalayamadı Efe.
Bak külahın üzerinde ne yazıyor oku bakalım. Burada ne yazıyor?
Oo, dondurmanın külahın üzerinde Efe yazıyormuş.
Al bakalım. Aha.
Ah.
Ayağını kaldır bak.
<laughs> Al bakalım.
Al bakalım. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Al bakalım.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Yavaş Efe abi ya.
Yakaladı Efe en sonunda.
Başka var mıydı?
Efe'cim afiyet olsun.
Bir dakika.
Evet, ödemesini de yapıyor Efe. Efe'cim güzel miymiş? Paranın üstünü al efendim. Paranın üstüne ben mi alayım? Tamam. Hadi paranın üstünü al teyzem. Efe'cim bana da dondurma ısmarlar mısın? Ne oldu? <laughs> Paranı mı kıyamadın?
Al bakalım. Afiyet olsun.
Hayırlı işler abisi.
Alo.
La, la babaya çaçaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Babaya çaçaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.